Bakan bizimle birlikte. Sayın Bakan merhaba.
Merhaba Senem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Biliyorum siz de taksicinin cenaze törenine katıldınız değil mi? Yanlış eğer söylemiyorsam eğer.
Evet, evet.
Bugün veda günü dedik. Öncelikle bu saldırı ve sonuçları itibarıyla eminim ki bir şeyler söylemek isteyeceksiniz.
Tabii çok son derece üzüldük. Hepimizin başı sağ olsun. Yani şehitlerimiz var, yaralılarımız var çok sayıda. Türkiye'nin en önemli, yani göz bebeği savunma sanayi kuruluşlarından birinde yapıldı bu saldırı. Tabii bu saldırı da manidar bir saldırı. Hem zamanlaması hem yapılan yer itibariyle. Dün biz haber alır almaz hem Genel Başkanımız Diyarbakır'daydı. Genel Başkanımızın koordinasyonunda tüm MYK üyeleri, Ankara'daki MYK üyelerimiz genel merkezde. Ben ve Özgür Karabat İstanbul'daydık. Oradan derhal Ankara'ya intikal ettik. Diyarbakır'daki olan arkadaşlarımız da Genel Başkanımızın başkanlığında toplandılar. Dün ben Ankara'ya gelir gelmez TUSAŞ'a gittim. Deniz Yavuz Yılmaz ve Özgür Karabat'la. Milletvekili arkadaşlarımız, özellikle hekim arkadaşlarımız hastanelere gittiler yaralılarla ilgilenmek için. Gece geç vakit Genel Başkanımız geldi. Yine bir kısa bir değerlendirme toplantısı yaptık.
Evet.
Sabah MYK toplantısında gündemimiz buydu. Arkasından cenazeler, şehitlerimizin cenazeleri, ardından da hastaneleri ziyaret edeceğiz. Akşamüstü yeniden MYK toplantımız olacak sanırım Genel Başkan'ın programına göre. Yine bu gündemle toplanacağız ve değerlendireceğiz durumu.
Toplanacağız. Tabii şimdi bu toplantılarda tahmin ediyorum bütün o açıklamalardan ve elbette ki bizim saldırıyla ilgili de o bütün detaylara baktığımızda o kadar çok sorumuz var ki Sayın Bakan. Öncelikle burada bu saldırıya odaklandığımızda şimdi TUSAŞ gibi bir yere yapılan bir saldırıdan bahsediyoruz. Çok özel bir tesis. Sembolik olarak da belki özellikle de seçildi. Ama böyle bir saldırının 2 teröristin, 5 şehit, 22 yaralı, o yaralılar arasında özel harekatçılar var, polisler var. Dolayısıyla buraya nasıl yapılabilirdi? Herhalde en büyük sorularınızdan biri bu. Dolayısıyla oradaki güvenlik ve istihbarata dair sorularınız vardır diye düşünüyorum. Nedir o sorular? Sizin bu saldırı özelinde gördüğünüz şey nedir?
Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii yani Ankara başkent, yani Türkiye'nin kalbinde böyle bir saldırının olmasının güvenlik zafiyeti olduğu ile ilgili bir hepimize bir şey gösteriyor. Bir güvenlik zafiyeti var. Geçen sene biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'na bir saldırı yapılmıştı. Yani işte Türkiye'yi aşıp gelip yine aynı şekilde Ankara'nın merkezine bir terör saldırısı olmuştu. Şimdi yine Türkiye'nin başkentinde bir terör saldırısı var. Bunu güvenlik açısından değerlendirdiğimizde bu teröristlerin iki ihtimali var. Bir, burada bir hücre olması, uyuyan bir hücre olması ve uzun süredir Ankara'da kalıyor olmaları. Bu bir olasılık ya da Türkiye'nin bir başka yerinden belki de sınırları aşarak gelip bu saldırıyı yapmış olmaları. Her ikisinde de önleyici istihbarat anlamında bir eksiklik olduğu ortada. Yani bu eylemin yapılacağına ilişkin bir ön bilgi alınamamış ya da bu eylem, bu terör eylemi dışında da PKK'nın terör eylemleri yapabileceği, çünkü ikisi de PKK'lı çıktı teröristlerin. Bununla ilgili de bir istihbarat alınamamış olması, bu bir eksiklik. Bunların oraya kadar geliyor olmaları bir yine güvenlik zafiyeti. Oraya geldikten sonra da Türkiye'nin göz bebeği bir kurumdan bahsediyoruz. Bizim İHA'larımızın, SİHA'larımızın, Anka'nın Atak helikopterlerinin üretildiği savunma sanayinin amiral gemilerinden birinden bahsediyoruz. Buranın yüksek güvenlik önceliğiyle korunuyor olması lazım. Yani dünyadaki örneklerine bakıyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde yine özel sektörün savunma sanayi kuruluşları var. Devletin, kamunun ortak olduğu savunma sanayi kuruluşları var. Bunlarda siz yanına bile yaklaşamazsınız. Yani bırakın ilk güvenlik noktasını geçmeyi, özel güvenlik koruyabilir. Ama o <clears throat> özel güvenlik teröre karşı, terör saldırılarına karşı etkin eğitim almış olması lazım. Kademeli güvenlik sistemi olması lazım. Güvenlik bariyerleri olması lazım. Elektronik izleme var. Ben dün gördüm TUSAŞ'ta. Bu yetmez. Fiziki koruma olması lazım. Bunların hiçbirinin yapılmadığını ve oradaki yerel kollukla ve askeri birimlerle de güçlü bir iletişim olması lazım. Bir terör saldırısında oradaki özel güvenlik birimlerinin derhal yerel kolluğu ve askeri birliklerin de olaya müdahalesini sağlaması lazım. Bu konuda da gecikme olduğunu görüyoruz. Yani TUSAŞ hakettiği gibi korunamamış maalesef.
Evet.
Eğer hakettiği gibi korunsaydı bu şehitlerimiz, bu yaralılarımız olmazdı. Dün biz bununla ilgili bir şey söylemedik çünkü olay çok tazeydi. Hala taze. Hepimiz acılıyız. Ama burada bir güvenlik zafiyeti olduğu da ortada.
Evet. Zaten şöyle Sayın Bakan, bu sorular, bu uyarılar aslında değil mi, hiç vakit kaybedilmeden de öyle hassas bir mesele ki bu. Dolayısıyla her an her şey olabilir. Herkesin harekete geçmesi ve hızla o dersi çıkarması gerekiyor. O nedenle de konuşmak önemli diye düşünüyorum. Çünkü zaman kaybetmeye gelmiyor bu işler. Bunu bir kez daha gördük. Peki şu ilk bölüm. Evet, birincisi istihbarat, ikincisi TUSAŞ'taki güvenlik önlemleri. Her ikisinde de boşluklar var ve sorular var. Şimdi dolayısıyla biz bu belirlenen iki kimlikleri belirlendi ya ve PKK üyesi çıktılar.
Bir, gerçekten ne zamandır Türkiye'deler, yeni mi girdiler? Bu bize bir şey söyleyecek. Bazı konularda ipuçları verecek. Yanılıyorsam düzeltin beni. Ama bir de PKK üyesi ama bu eylemi PKK yapmıştır noktasında hala değiliz. Neden değiliz? Şundan dolayı değiliz. Ya da olmayalım mı ya da olalım mı? Siz cevap verin. Çünkü örgüt bir üstlenme yapmadı şu ana kadar. O yönde bir açıklama yapmadı. İşin bu kısmı ile ilgili ne diyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii PKK üstlenmedi. Bu tür saldırıları genelde terör örgütünün ne bağlı şehirlerde terör eylemi yapan bir başka birimi yapıyordu. Yani başka bir ismi var onun. O birimin yaptığı, o terör biriminin yaptığı bir şeydi. Bu eylemin terör saldırısının özelliklerine baktığımızda ben dün saldırıyı gördüğümde bunun PKK eylemi olabileceğini düşündüm ilk. Onu, güvenlik uzmanı arkadaşlarımız birlikte çalıştığımız onlara da sorduğumuzda onlar da kullanılan silahlar, terör eyleminin yapılış şekli itibariyle PKK terör örgütünün yaptığı bir terör eylemine benzediğini söylediler. Üstlenmiyor olması PKK'nın yapmadığı anlamına gelmiyor. Tabii ortaya çıkacaktır. PKK da böyle tek bir yapı gibi görünmüyor şu an. Yani Karasu'nun yaptığı açıklamalar var. Geçmişte Cemil Bayık'ın yaptığı terör örgütünün üst düzey yöneticilerinden Cemil Bayık'ın yaptığı açıklamalar var. Yani bunların Avrupa'daki teröristlerin, Avrupa'daki organizasyonunun yaptığı açıklamalar var.
Evet.
Bunlara baktığınızda bu yeni süreç diyelim. Hani adını çözüm süreci koymayalım da artık ne dersek diyelim. Yani yeni bir süreç başlayacak. O süreçle ilgili herkesin aynı yaklaşımda olmadığını görüyoruz. O bakımdan bu PKK'nın içindeki bir grup da yapmış olabilir. Bu İçişleri Bakanlığı'nın istihbarat birimleri şu an çalışıyorlardır mutlaka. Bununla ilgili bir açıklama yapacaklardır. Bizimki ancak bir tahmin olabilir.
Evet.
Dolayısıyla yani PKK da üstlenebilir. İçindeki bir bağımsız hareket eden bir terör organizasyonu da yapmış olabilir. Onu bilemiyoruz açıkçası.
Peki şimdi tabii zamanlama meselesi gerçekten özellikle de MHP lideri Bahçeli'nin çıkışları ve MHP kulislerine göre yeni çözüm süreci değil de kardeşlik ittifakı, kardeşlik çıkışı ismini öyle koymuşlar sürecin anladığımız kadarıyla kimi kulis haberlerine göre. Şimdi dolayısıyla zamanlama açısından baktığınızda neye tekabül edecek bu? Biz mesela dün Bahçeli'nin açıklamasına baktığımızda saldırı sonrasında ya da Selahattin Demirtaş'ın açıklamasına baktığımızda ya da Özgür Özel'in açıklamasına baktığımızda en nihayetinde bu tür terör saldırılarıyla evet barışın hedeflendiği, dolayısıyla buna izin verilmemesi gerektiğine dair vurguyu görüyoruz. Her şeye rağmen daha yeni dönemin nasıl olacağını, ne olacağını anlayabilmiş değiliz ama Sayın Bakan, yine de bu vurgu önemli galiba. Meseleye öyle mi bakmak lazım? Yani ne olursa olsun buraya bir şans tanıyıp bir dakika ne olacak bunu görmemiz lazım. Eğer bu süreç barışla sonuçlanacaksa devam. Böyle mi bakmak gerekiyor?
Yani bizim bakışımızda bir değişiklik yok. Yani biz geçmişte de dedik ki bu işin adresi parlamentodur. Yani terör örgütüyle müzakere edilmez, mücadele edilir. Yani parlamento dışında bir arayış olmaması gerekir. Parlamentoda meşru seçilmiş milletvekilleri, yani daha ziyade varlığını Kürt seçmen üzerine kurgulayan DEM Parti, her partide Kürt milletvekili var elbette ama onlar özellikle siyasal olarak bu konuyu sahiplendikleri için söylüyorum. Ve tüm siyasi partilerin içinde olacağı bir süreç olursa ancak bir şeyler oradan çıkan sonuç çözüm olabilir. Sizin daha önce ne İmralı'yla yapılan görüşmeler, İmralı'ya düzenlenen ne bileyim görüşme trafiği, ne Oslo'da yapılan görüşmeler, ne de Kandil'e gönderilen elçiler, bunların hiçbirisi sonuç vermedi. Ve ne oldu? İşte Hendek barikat olaylarını yaşadık. Meşru siyasettir muhatap. Meşru siyasetin şeyi de kalbi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani milletin iradesini tecelli ettiği yer. Burada olacak her şeyi meclisin liderlik edeceği, meclisin önderlik edeceği ve bir çözüm demek sadece birilerinin kapalı kapılar ardında yaptığı görüşme demek değil. Şeffaf, Türkiye'nin gözünün önünde tüm siyasi partilerin, yani işte buna İYİ Partisi de, Yeniden Refah Partisi de, Demokrat Partisi de, artık hangi siyasi partiler varsa, sadece Cumhur İttifakı değil, hepsinin katıldığı ve sürecin içinde onların düşüncelerini ifade ettiği ve kabul ettiği, yani tüm Türkiye'nin kabul ettiği bir süreç ancak çözüm olabilir. O zaman Türkiye'de bir...
Sayın Bakan, burada bir araya girebilir miyim? Peki o zaman şunu anlamaya çalışıyorum, şunu sorayım. Şimdi sizin dediğiniz gibi bir süreç işlerse Bunun içinde o zaman mesela Öcalan devreye girebilir. O zaman işte örgütle görüşmeler olabilir ama meclisin liderlik yaptığı böyle bir sürecin ardından bunu mu mesela çıkaralım, yoksa hiçbir şart altında dediğiniz gibi olsa dahi süreç. Ne Öcalan devreye girmeli, ne örgütle işte ilgili mekanizmalarının şeyi olmalı, teması olmalı. Buna karşıyız. Hangisi?
Yani şimdi bizim Öcalan'la görüşülsün, Öcalan bu işin bir parçası olsun diye bir şeyimiz yok. Çünkü Öcalan meşru siyasetin bir parçası değil. Ama mesela DEM Parti milletvekillerinin bir meşru siyasetin bir parçası olmalarına rağmen işte Öcalan'la ilgili açıklamaları var. Yani Abdullah Öcalan'la ilgili mecliste de konuşuyorlar. Onu bir siyasi aktör olarak görüyorlar. Biz öyle görmüyoruz. Ama onların arasındaki iletişim o sürece nasıl bir katkı sağlar bilmem. Ama biz meşru siyasetin dışında bir muhatap kabul etmiyoruz. Meşru siyasette parlamentodaki seçilmiş milletvekilleridir. Onun dışındaki bir siyasi aktör meşru siyasetin aktörü değildir. Ne Kandil ne Öcalan.
Yani dolayısıyla mesela Öcalan'a 44 aydır bir görüşme yasağı vardı. O kalktı, yeğeniyle görüştü ve dedi ki ben örgüt üzerinde işte söz geçirecek güce sahibim ifadesini kullandı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklaması da ortada. Gelsin meclisten terörü, örgütü lağvettiğini açıklasın, silahları bıraktırsın. Dolayısıyla böyle bir süreci destekçisi olmayacaksınız. Onu anlıyorum. Doğru mu?
Biz parlamentoda oluşabilecek çözüm sürecini destekliyoruz. Parlamentoda olabilecek görüşmeleri destekliyoruz. Bizim muhatabımız ne terör örgütünün lideridir ne de terör örgütünün kadrolarıdır. Meşru siyasetin aktörleriyle görüşürüz biz. Onlar bu düşünceyi nasıl oluştururlar, kimlerle görüşürler onu bize bilemeyiz. Bizim muhatabımız meşru siyasettir.
Hı hı. Peki az önce mesela saldırıyla ilgili değerlendirmenizi yaparken hani işte gerçekten PKK üyesi çıktı iki saldırgan ama bununla birlikte hangi PKK sorusunu da sordunuz ya, biz de soruyoruz. Çünkü farklı farklı yapılar da var içinde. Oradan hareketle soruyorum. Mesela işte Öcalan'ın açıklamasına baktığınızda ben bunu yapabilirim diyor. Öcalan'ın çağrısıyla siz örgütün tamamıyla silah bırakacağını, bu konuda hiçbir Direnç olmayacağını bütün bu hani sürece baktığınızda, kodlara baktığınızda, yaklaşımlara baktığınızda şey yapabiliyor musunuz, çıkarabiliyor musunuz? Olası mı sizce Öcalan'ın çağrısıyla PKK'nın silah bırakması? Olası geliyor mu size?
Yani bu bir tabii terör örgütünü kuran ve yıllarca yöneten birisi olarak mutlaka bir etki alanı vardır terör örgütünün üzerinde. Ama daha önceki süreci, çözüm sürecini hatırlayın. Yani 2012'den başlayan kademe kademe 2013 Nevruz'unda Abdullah Öcalan'ın mektubunun Diyarbakır'da okunduğu ve işte 2015'te sona eren süreç. O dönemde terör örgütünün yönetici kadrolarından gelen açıklamalar Abdullah Öcalan'ın silah bırakmayı tek başına karar veremeyeceğini, tecrit altında olduğunu, cezaevinde olduğunu, özgür oldum olmadığını, dolayısıyla pratikteki kadrolarında kendileri olduğunu ve kendilerini karar verebileceğini söylemişti. Bunu bugün henüz oradan bir şey görmedik. Yani terör örgütü nasıl bir refleks gösterir onu bilmiyoruz. Ama işi ikiye ayırmak lazım. Terör örgütüyle mücadele edilir, müzakere edilmez. Müzakerenin yapılacağı yer meşru siyasettir. Siz Türkiye'de eğer Kürt seçmenin, Kürt yurttaşların bir talebi varsa, bu ülkeye aidiyet hissetme noktasında bir eksikleri varsa bunu gidermek parlamentonun görevidir. Bu gerekçeleri, yani terör örgütünün de kullanabileceği gerekçeleri ortadan kaldırmak da parlamentonun görevidir. Dolayısıyla biz buradan devam etmek zorundayız. Bunu yapmak zorundayız. Bu sürecin sonunda yani gayri meşru siyasetin aktörlerinin dışında olan yapılar ne yapar onu bilemiyorum. Yani silah bırakır mı, bırakmaz mı? Onunla ilgili bir değerlendirme yapmam mümkün değil. Çünkü bizim dışımızda, yani oradaki dinamikleri ben açıkçası bilmiyorum.
Hı hı. Peki. Peki son olarak geldiğimiz noktada hala o soru çünkü yerinde duruyor aslına bakarsanız. İktidar, Cumhur İttifakı, işte Bahçeli eliyle de özellikle ne yapmaya çalışıyor? O kadar çok soru var ki, o kadar çok belirsizlik var ki. Yani belki sizin sorularınız ne şu an itibariyle? Mesela böyle mi soruyu yöneltmem gerekiyor bilmiyorum ama neden şimdi ve ne yapılmaya çalışılıyor sizce?
Yani ben şöyle ilk bakışta anlaşılan şey, yani bir siyasal oyun kurmaya çalıştığı ile ilgili bir değerlendirme yapmak mümkün yani. İktidarın artık birinci parti olmadığı, Cumhur İttifakı'nın Türkiye'nin çoğunluğu tarafından yapılan tüm kamuoyu araştırmalarıyla, yani yerel seçimden bu yana yeniden iktidar olmaya bir seçmen desteği bulamadığı, Bahçeli'nin ile olan ittifak sebebiyle Kürt seçmenin oyunun alınamayacağının AKP içindeki aktörler tarafından ısrarla MHP'nin kendilerine ayak bağı olduğu ve seçim kaybettireceğinin dillendirildiği yüksek sesten bir süreçte yeni bir açılım, yeni bir sürecin ve Bahçeli tarafından başlatılıyor olması ilk akla getiren şey Cumhurbaşkanı'nın önümüzdeki seçimlerde yeniden seçilebilmesinin ve bu seçim için Kürt seçmeninin yeniden desteğinin geçmişte olduğu gibi sağlanabilmesinin bir aracı gibi gözüküyor. Yani bu iç siyasette yapabileceğimiz bir değerlendirme ve bu değerlendirmeyi Erdoğan ve Bahçeli'nin de birlikte müzakere etmeden yapması mümkün değil. Yani o sıklıkla görüşüyorlar. Bahçeli'nin yaptığı her açıklamanın arkasından Erdoğan o açıklamayı destekleyici bir tutum alıyor.
Evet.
Geçmişte çözüm sürecinde sözcü Erdoğan'dı. Şimdi süreçte sözcü sanki Bahçeli olmuş gibi gözüküyor. İşin bir yönü bu. Onun dışında Türkiye'nin ulusal güvenliğine ilişkin, yani bölgedeki gelişmeler, İsrail, işte İsrail-İran gerilimi, İsrail'in savaşı Lübnan'a yayması, işte Suriye sıçrama ihtimali, küresel güçlerin bölgedeki tavırları ve Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından riskleri analiz ettilerse bunu da açıklamaları lazım. Yani bundan dolayı böyle bir adım atıyoruz diyorlarsa bunu net olarak ortaya koymaları lazım. Çünkü hemen güneyimizde bir Suriye Demokratik Güçleri SDG'nin şeyinde PKK'nın aslında organik bağı olan bir PYD, YPG var. İşte Amerika'nın da desteklediği ciddi bir silahlı güce de ulaşmış durumda. Yani bunlar ne olacak? Yani bu Türkiye'nin ulusal güvenliği için risk olmaya devam ediyor. Suriye'nin durumu ne olacak? Tüm bunları bir değerlendirmek lazım. Ama ben iktidarda, Cumhur İttifakı'nda böyle derin analizler ve böyle ulusal güvenlik problemleri sebebiyle buna yönelik bir hamle gibi bir açıklama ve bir değerlendirme henüz görmedim.
Peki.
Yani zaman erken bunun için.
O zaman bekleyip göreceğiz yani.
Evet.
Yine hala aynı noktadayız.